Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir tier list yapmak istiyorum. Daha doğrusu bir tier list var. Bunun hakkında biraz konuşacağız. Bu birileri yapmış, Discord'da vardı. Bu Anniversary'nin bir önceki tier listi. Hemen hemen de doğru bir tier list. Şuradan işte biraz sohbet edersek sadece Attacker'la başlayacağım. İşte yarın Runner'ını konuşuruz. Sonraki gün Defender'ını konuşuruz gibi. Öncelikle B, A, S, S artı ve SS sınıflarından bahsedeyim. B çok zor oynarsınız. Yani böyle çok manyağıysanız, böyle çok böyle eğlenmek için giriyorsanız falan oynayacağınız karakterler. A seviyesi oynanır karakterler, yani çok sıkıntı çekmezsiniz bazı karakterlerle. Biraz el becerisi ve karakteri ve rakipleri tanımakla oynanabilen karakterler. S oynanabilir. S artı yani çok bir yeteneğiniz olmasa bile rakibi kesebileceğiniz karakterler. SS pek hani neredeyse yeteneksiz olsanız bile rakibi tekleyebileceğiniz bayağı çok güçlü karakterler olarak tanımlayayım. B sınıfından başlayayım. B sınıfından kullanabileceğiniz karakter Ace'in düz vuruşları çok güzeldi. Onu tavsiye edebilirim. Robin'i oynayanları görüyorum. Eski Akainu'yla milleti tekleyebilen vardı. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Onun dışında şu İskelet abi, adını unuttum. Onu kullanabilirsiniz. Onun dışında da kullanabileceğiniz diğerlerini pek görmedim. A sınıfından şu aşağıdan yukarıya doğru bir sıralama var gibi düşünün. Mesela Denizci Ace bence güzel bir karakter. Kolayla alabiliyorsunuz. Ben almayı planlıyorum. 2 yıl sonraki Luffy oynayanları gördüm ama çok iyi değil. Boundoman da çok hantal, yavaş ama rakibi kesebiliyorsunuz. Sanji de aynı şekilde hantal. Şu Whole Cake Sanji güzel. Destek ve aynı zamanda rakibi kesebileceğiniz bir karakter. Sabo'yu hiç görmedim. Shamber Smoker'ı da bir iki defa gördüm. Ama öyle pek bir bilgim yok. Jinbei güzel bir karakter. İşte böyle şeytan meyvesi yiyen karakterlere karşı daha fazla vuruyor falan. Oynanabilecek bir karakter ve benim favorim Chopper. Chopper çok böyle sevimli, oynaması güzel bir karakter. Düz vuruşları kar topu atıyor zaten. Arka arkaya böyle çoklu düz vuruşları var. Rakibi dondurabiliyor. Hasarı çok yüksek. İkinci yeteneğiyle tek atabiliyor. Ama çok dayanıksız. Birisi üzerinize gelirse kesinlikle tek yersiniz. Onu söyleyebilirim. Kullanabilirsiniz çıkarsa. Güzel bir karakter. Bullet zaten anlatmaya gerek yok. Çoğu kişi biliyor. Zaten yeni oyuncular da Bullet'i eğer merak edip almak istiyorsa tekrardan bir paketi gelene kadar alamazsınız. Çok eskilerde gelmiş ve Bayağı bir süredir gelmiyor. Belki çok çok ileride bir paketi gelirse açabiliriz. Kaido niye A seviyesinde, ben S seviyesine koyardım, onu söyleyeyim. Kaido özellikle işte sarhoşluk yeteneğiyle, ikinci yeteneğiydi galiba. Onunla birlikte atağını ve defansını iki katına çıkarıyor. İki katı atak demek 3K atağı varsa 6K'ya çıkıyor. Yeteneğiyle falan düz vuruşlarıyla yani bayağı fazla vuran bir karaktere dönüşüyor. Kesinlikle çıkarsa 80 level yapın ve oynayın. Zoro Juro güzel bir karakter. 80 level yaparsanız bu karakterlerin hepsinin tam performanslarını 80 level ve üstünde görürsünüz, onu söyleyeyim. Zoro Juro da gayet güzel bir karakterdir. Bunlar hani Kaido paketi gelirse açabilirsiniz, onu söyleyeyim. Bunların arasında biraz sivriliyor Bullet'te. Diğerleri yancı karakterler. Bir paketi açtınız, mesela Roger paketini açtınız. Bunlar çıktı, oynayın. S seviyesindeki paketleri işte karakterleri açabilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum. Evet, Buggy'den başlayalım. Buggy çok eğlenceli bir karakter. Çevresine atak buff verebiliyor. Aynı zamanda ikinci yeteneği devamlı bir yetenek. Yani basılı tuttuğunuz zaman havada böyle dönerekten matkap gibi delerekten gidiyor. Aynı zamanda üçüncü vuruşunda mı dördüncü vuruşunda mı öyle bir özelliğinde can yenilemesi var. Eğlenceli bir karakter. Fantezi için oynayabilirsiniz. Sonra CP9 bayağı iyi bir karakterdi. İlk çıktığı zamanlar çok oynanıyormuş. Şu an o kadar görmüyorum ama oynamak isteyenler oynuyor. Yani hala oynanabilen bir karakter. Evet, bizim erkek güzeli karakterimiz, adını unuttum şu anda. O da oynanabiliyor ama çok görmüyorum. Bu da böyle yandan bir paketten falan çıkarsa oynayabileceğiniz bir karakter. Evet, Denizci Smoker. Bunu Battle Points'le falan alabiliyorsunuz. Battle Points'le alıp 80 level yapın. Güzel bir karakterdir. Hatta şu sıralar Akainu'ya karşı 100 level boost 2 olan Smoker'lar onu kesebiliyordu galiba. Birinci yeteneği rakibi kendine doğru çekip sersem atıp güzel bir hasar vuruyor. İkinci yeteneği işte yanındaki kızı gönderiyor işte. Adını unuttum. Onu gönderiyor ve o da zaten ileriye doğru gidip sürekli kılıcıyla hasar vuraraktan gidiyor. Denk getirdiğine çok fazla vuruyor. O yüzden oynayabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi Attacker'ların bayağı iyisine, Katakuri. Katakuri oyundaki en yüksek atağa sahip karakterlerden bir tanesi. Full atak taktığınız zaman denk getirdiğini rahatlıkla tekleyebilecek bir karakter. Yani birinci yeteneği olsun, ikinci yeteneği olsun, düz vuruşları olsun. Eski bir karakter olmasına rağmen bayağı halen iyi. Çıkarsa kesinlikle 80 level yapıp oynamanızı tavsiye ederim. Sabo'nun yavuklusuna geldik. Sabo'nun yavuklusu da gayet güzel ve eğlenceli bir karakter.
Sabo'yu zaten ikinci yeteneğiyle takımlı olarak kullanabiliyor. Yani takım karakteri. İlk yeteneği de rakibi hem hasar vurup hem de geriye doğru uçurtma yeteneğiyle. Galiba Treasure alanındayken Reduce Damage'i falan var. Daha hasar falan yiyordu. Tam hatırlamıyorum. Çok kullanmadım. X-Drake'e geldik. X-Drake T-Rex'e dönüşme formuyla rakibe tek atabilen bir karakter. Kesinlikle hani çıkarsa 80 level yapıp oynamanız gereken bir karakter bence. Eğlenceli bir karakter aynı zamanda. Inuarashi kendine atak buff verebiliyor. Aynı zamanda öldükten sonra diğer karaktere de o atak buff geçebiliyor. Sersem atıp ikinci yeteneğiyle galiba yeteneklerini tam bilmiyorum ama tek atabiliyor. Beni birkaç defa Inuarashi kesti Roger'layken. O da oynayabilirsiniz diyeceğim karakterlerden bir tanesi. Gecko Moria takımınızda ve rakipteki karakterlerin her ölüşünde can yenileyen bir karakterdi. Takımınızdakiler kesin de rakibi tam hatırlamıyorum. Ve aynı zamanda güzel bir karakter, eğlenceli ama şöyle bir şey, hantal. Hantal olduğu için biraz sıkıntıya düşebiliyor. Oynarken insanı sıkabiliyor. Ben oynamıştım bayağı bir, güzel bir karakter. Çıkarsa oynamanızı tavsiye ederim. Evet, gelelim şimdi Kuzan'a. Kuzan kesinlikle oynanması gereken bir karakter bence. Ama şöyle bir şey, SS liginde pek oynatmazlar. Karakteri çok iyi tanımanız lazım. Rakibi çok iyi tanımanız lazım. Özellikle ikinci yeteneğiyle Perfect Dodge ataraktan girerseniz rakibi rahatlıkla kesebileceğiniz bir karakter diyeyim. Evet, gelelim şimdi bizim Luffytaro'ya. Luffytaro böyle full atak takıp 100 level boost 2 yapıp milleti tekleyecek manyakların karakteri. Benim karşıma çok defa geliyor. Rakibi hep tekliyorlar böyle. Beni de çok seferiyle teklediler. Size tavsiye ederim ama kesinlikle 80 level yaptıktan sonra 100 levele kasmaya çalışın. Zaten çoğu paketten çıkıyor bu karakter. Aynı zamanda Battle Points ile falan da yükseltebiliyorsunuz. 100 level yaptıktan sonra milleti rahatlıkla kesebilirsiniz ama aynı zamanda çok çabuk bir şekilde tek yiyor. Geldik benim favorim Whitebeard. Whitebeard çok iyi bir karakter, çok güzel bir karakter. Yani vurduğunuzda vurduğunuzu hissettiren bir karakter. Yani nasıl söyleyeyim size, üçüncü vuruşu rakibi sarsıntıya sokuyor. İlk işte birinci yeteneği çok güzel hasarı vuruyor. Rakibi geriye doğru uçuruyor. İkinci yeteneği şarjlayıp çok yüksek hasar vurabiliyorsunuz ve o alandaki herkesi işte tremora sokabiliyorsunuz. Onun dışında işte defans buff alabiliyor, atak buff alabiliyor. Tek sıkıntısı can yenilemesi yok. Can yenilemesini de medallerle falan filan halledebilirsiniz.
Çıkarsa kesinlikle oynayın. Benim gibi işte manyağıysanız paketini açabilirsiniz. Geldik Kiku'ya. Kiku'nun şöyle bir özelliği var. Son 1 dakika kala galiba ölüm maskesi diye bir şey takıyor. Tam orasını hatırlamıyorum, çok kullanmadım. Taktığı zaman yeteneklerin süresi çok çok düşüyor. Ya 0 saniye ya da işte 3-5 saniyeye falan düşüyor. Sürekli yetenek atıyor. Rakibi parçalayabiliyorsunuz. Boa Hancock'a gelelim. Boa Hancock kesinlikle seviyorsanız karakteri paketini açabilirsiniz. Şöyle bir şey, karakter rakibi taşlaştırabiliyor ve çok yüksek atağı var. Yetenekleri çok fazla vuruyor. Birini taşlaştırdığı zaman rahatlıkla tekleyebilir. Onu söyleyebilirim. Geldik Red Sabo, Kırmızı Sabo'ya. Kırmızı Sabo ellerini yaktığında çok fazla hasar vurabiliyor. Paketini açabilirsiniz. Özellikle Sabo'yu çok seviyorsanız. Ama çoğu paketten çıkar. Çıktığı zaman oynarsınız. Pel paketini kesinlikle açmanız gereken bir karakter. Çünkü bildiğin, nasıl söyleyeyim size, Skorsky yani havada gezerken milleti tarayan ve özellikle Sanji medali falan takarsanız canını da toplayan, kolay kolay ölmeyen ve rakibe kan kusturan bir karakter. Kesinlikle açmanız gereken karakterlerden bir tanesi. Elmasınızı ona harcayabilirsiniz. Shanks şu anda çok eski oyuncuların çok sevmediği bir karakter. Biraz hani diğer ex karakterlere göre biraz ezik kaldığını söylüyorlar. Ben katılmıyorum onlara. Hala çok güçlü. Counter yeteneğiyle Roger olsun çoğu yeteneği işte karşılayıp kesebiliyor. Şu anda en yeni Akainu'ya karşı biraz zayıf. Çünkü counter'ını direkt yok sayıyor. 3 saniye invincible'ı var onun. Aynı zamanda ikinci yeteneğiydi galiba. İkinci yeteneğiyle çok uzağa hasar vurup çok yüksek hasar vuraraktan kesebiliyor. Zaten bir ex karakter. Paketi geldiği zaman açmanızı tavsiye ederim. Rayleigh X karakter olmamasına rağmen rahatlıkla X'leri kesebilen bir karakter. Roger'ı kesemiyor. Bir de herhalde Rayleigh'i kesemez. Akainu'ya karşı nasıl hiçbir fikrim yok. Perfect Dodge yaptığınızda rakibin yanına ışınlanıyorsunuz ve atağınız galiba 1,5 katına, 2 katına mı ne çıkıyordu? Yani Perfect Dodge yaptığınız zaman herkesi kesebiliyorsunuz ve aynı zamanda rakip kestiğiniz zaman yeteneklerinizin süresi falan kısalıyor. Paketini kesinlikle açın demiyorum ama çok seviyorsanız karakteri açabilirsiniz. Evet, Attacker Chopper. Chopper rakipleri sarsıntıya, tremor'a sokabilen bir karakter. Aynı zamanda birinci yeteneğiyle rakibi kestiğiniz zaman canını falan geri kazanabiliyordu ve cooldown'unu falan da kazanabiliyordu. Çıkarsa oynayın, paketini açmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten hemen hemen her pakette yancı olarak koyuyorlar. CP0 paketini açabilirsiniz. Çok güzel bir karakterdir. Stack kasıyor düz vuruşlarıyla.
Atağı çok fazla olduktan sonra önüne gelene tek atabiliyor. Biraz mantıklı oynadığınız zaman, iyi oynadığınız zaman kesemeyeceğiniz pek karakter yok diyebilirim. Evet, favorilerimden bir tanesi Luffy. Luffy çok güzel bir karakter. Özellikle şöyle bir özelliği var. Kritik alıyor. İşte takımınızdan birileri öldüğü zaman, birileri işte rakiplerden öldüğü zaman orayı hatırlamıyorum. %200 kritik alıyor. Kritik aldığı zaman düz vuruşlarınız sürekli kritik vuruyor. Sanji medali takabilirsiniz. Canınızı çok kolay bir şekilde toparlarsınız. Ama pek de gerek yok. Full atak takıp oynadığınız zaman rakibi işte Shammers'la çekiyorsunuz. Law kendine doğru çekiyor. Siz de Red Hawk'la tekliyorsunuz. Aynı zamanda Radio Knife'la falan da rakibi rahatlıkla işte kesip canınızı falan toplayabiliyorsunuz. Ama tank bir karakter olmadığı için çok kolaylıkla tek yiyip ölebiliyorsunuz. Evet, gelelim şimdi Zoro'ya. Zoro, siyah Zoro, takım elbiseli Zoro. Oyunun en kanser karakterlerinden bir tanesi. Buna özellikle Sanji medali falan taktığınız zaman acayip bir şekilde rakibi kesip can topluyor ve hasarı çok yüksek bu karakterin. Çok uzak menzili var. Orta mesafede etkili ve yakın mesafede de çok etkili. Paketi gelirse kesinlikle açmanızı tavsiye ettiğim karakterlerden bir tanesi. Geldik Onilov. Onilov da kesinlikle çok iyi bir karakter. Aynı zamanda Roger katili. Roger'ı gördüğü zaman tekliyor. 100 level falan olursa tabi. Room yeteneğiyle çok fazla hasar vurup ve Room'un içerisinde herkese alan hasarı vuruyor. Ve aynı zamanda bir defaya mahsus bir canlı bir şekilde yere düşüyorsunuz, geri kalkıyorsunuz. Çok güzel bir karakter, açmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Roger'ı zaten anlatmaya gerek yok. Paketi gelirse bence açın ama oranları çok düşük oluyor. X'lerin şu anda ikinci kralı birinci Akainu oldu. Bu listeye eklememiz gereken bir kişi daha var. Şu an Anniversary'deki Akainu. Aşırı derecede güçlü. Yani şöyle bahsedeyim, aslında Invincible'ı falan olmasa o kadar güçlü olmaz ama Invincible ne demek? 3 saniye boyunca ölümsüz oluyor, dokunulmaz oluyor karakter ikinci yeteneğini attığı zaman. Ve her vuruşu işte menzilli oluyor, yere lav bırakıyor, rakibi yakıyor, işte rakibi öldürdüğü zaman atak buff alıyor, işte canını yeniliyor, var da var. Roger'ın yanmalı hali gibi ve biraz daha işte ölümsüz hali diyeyim. O yüzden onu da oraya eklediğimiz zaman tier listimiz bu şekilde bitiyor diyebilirim. Eksik olan karakterler vardır muhtemelen. Ona da yapacak bir şey yok. İleriye doğru yeni bir tier list yaparız. Bu benim kendi hazırladığım bir tier list değil.
Onu söyleyeyim, ben Discord'dan aldım. Yarın ya da sonraki günlerde Runner ve Defender'ını yapacağım. Bu oyuna yeni başlayanlar için hani bir bilgi, hangi karakterleri açarız, açmamalıyız konulu bir video. Umarım işinize yarayacak şeyler vermişimdir, bilgiler vermişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.